1881'de adam doğdu Selanik'te. Çok zeki, çok çalışkan, birinciydi derslerinde. Bir gün babası kaldı. Annesi okuldan aldı. Dayısının çiftliğinde tarlaları kovaladı. Tek de okudu, büyüdü, subay oldu. Zaferler kazanarak düşmanları yurttan kovdu.
Oh, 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 oh.
Affedersin.
Yavaş, tamam. Bir şey yok. Kızım tamam, bir şey yok. Abi görmeden yaptı.
Sonra neydi? Cumhuriyeti kurdu. Medeniyete yol verdi.
Yavaş. Tamam. Acıdı mı kızım? Gözüne mi geldi? Teşekkür.
Şurada.
Peki şimdi Koray'a alkış yapıyoruz. Alkış. Tamam. <laughs> Elimde de şey var. Olmuyor.
Baba onu oynatır mısın?
Tamam.